Merhabalar, ben Poyraz Şimşek, Gazi Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Rekreasyon birinci sınıf öğrencisiyim. İŞKUR Gençlik Programımıza katılmamız için hangi şartlar gerekiyor?
Merhabalar, ben Gazi Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisi İlayda Altun. İŞKUR Gençlik Programı'na herkes başvurabiliyor mu?
İŞKUR Gençlik Programı'na katılmak için bazı şartlar var. Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. Programa başvurabilmeniz için İşkur'a kayıtlı olmanız ve on sekiz yaşınızı doldurmuş olmanız şart. Ayrıca yaşlılık ya da malüllük aylığı almamanız gerekiyor. Başvuru tarihinden önceki son bir yıl içinde programı yürüten kurumda ya da onun bağlı şirketlerinde çalışmamış olmanız gerekiyor. Yine başvuru öncesindeki son bir ay içinde sigortalı bir işte çalışmamış olmanız ve şu anda da sigortalı sayılmamanız şart. Bunun yanında hane gelirinizin asgari ücretin üç katını aşmaması gerekiyor. Ayrıca İşkur'un sunduğu işsizlik sigortası ya da aktif iş gücü programlarında aktif faydalanıcı olmamanız gerekiyor. Son olarak başvuru yapacağınız üniversitenin öğrencisi olmanız şart. Ancak açık öğretim veya uzaktan öğretim öğrencisiyseniz başvuramıyorsunuz. Kaydınızı dondurduysanız ya da pasif durumdaysanız da programa dahil olamıyorsunuz. Detaylı bilgi için gençlik nokta iskur nokta gov nokta tr adresini ziyaret edebilir. En güncel duyurular için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz.